Günaydın kızlar.
Günaydın.
Betül, hafta sonu nasıl geçti bakalım?
Babam, kardeşim, ben.
Mira.
Ee,
Ne yaptınız Mira'yla?
Ses Cuma günü tabii ki biliyorsun siyahiydim. Ee, Mira sağ olsun yardım etti. Kesti, kıyafetleri üzerimden çıkarttı. Allah razı olsun. E, çünkü bizim evde kimse yoktu o sıra. En uygun Miralar'da oraya gittim. Çıkarttı, bana yardımcı oldu sağ olsun.
Su neden yanında gitmedin sen?
Cumartesi, cumartesi, bir dakika bir hafta sonumu anlatam.
Beni çağıran yok.
Cumartesi pazarda e, babam geldi, beni aldı Miralar'dan.
Sinirlendi şu anda.
Kendi evimize, şahsi evimize gittik.
Şahsi evlerinde de yetmedi, yine Mira'yla konuştu sürekli.
Aile saadeti. Sana ne?
Bir sosyal medyadan, tamam.
Sen ne konuştun?
Oo, ne oluyor?
Canım cicim diyordun sosyal medyada. Arkaya dönünce ne oldu?
Tamam.
He, açtırma beni bayramlık ağzıma.
Lütfen açsana bayramlık ağzını.
Açarım. Hadi açalım. Hadi meydan.
Çok agresifsin.
Bak şimdi kamera açılınca Mira çıktı.
Çok agresif mi?
Sen buna kırıldıysa kamera kapalıyken de ben odadayken de deseydi ki buna kırıldı.
Kamera kapalıyken herkes duydu, söyledim.
Betül ne zaman ben sana diyorum agresif,
Söylemedim mi?
Şimdi söyledi.
sen üzülme.
Kamera kapalıyken söyledim mi?
O sana diyor zaten agresifsin.
Söyledim.
Söyledi.
Ya şimdi ben ne yaptım ya? Bu haftanın gündemi Betül
Bağırıyorsun.
Bağırma
mü?
Bağırıyorsun bak.
istersen.
Neden bağırıyorsun?
Değilim. Sizin düşmeyeceğim oyunlarınıza.
Ben çok yavaş konuşuyorum. Betül'le aramızda problemler var. Kendisi Mira'yla çok sıkı fıkı, sürekli canlı yayın yapıyor ama ben geçen hafta Gamze'ye selam verdim diye kıyametleri kopardı burada. O yüzden de problemliyiz.
Burada sana oyun yapan rakiplerin kimlermiş söyler misin Betül?
Ee, arkadaşlar kendileri Mi, Su. Mira'ya ben, Mira buradan elenmiş. Mira buradan elenmiş. Herkes elini ayağını çekmiş, daha sen kızdan ne istiyorsun?
Kendine yapılmasını istemediğin şeyleri başkalarına yapmayacaksın o zaman.
Dışarıda görüştüklerimizin hesabını.
Gamze'ye kızmayacaksın o zaman.
Burası bu yarışmadaki beni ilgilendirir. Dışarıda görüştüğün o zaman sen niye hala dışarıda Ferda'yla görüşüyorsun?
Okey. Görüşmüyorum.
Görüşüyorsun.
Görüşmüyor, görüşmüyor.
Görüşüyor kız telefonla.
Telefon görüşmüyor ama canlı görüşmüyor.
E canlı niye görüşmüyor?
Canlı gelip gel benim.
Pandemi var. Pandemi var, görüşemiyor.
Canlı gelip de benim gel elbisemi çıkar demedim şimdiye kadar.
Pandemi. Kim çıkaracaktı? Arkadaşsan çıkartaydın, geleydin benden eve.
Ben niye size geleyim? Sen bize gelseydin.
Niye? Ha ben sana geleydim.
Gelseydin bizim evde sana besleyip bakardım.
Oo. Bir günden bir güne çağırmadın. Niye geleyim?
Tamam.
Çağrılmadım ya, kendim mi geleyim?
Haklısın. Normalde sen ona yanında gidiyorsun. Sen
Evet.
Ha.
biliyorsun onun elbise yapıştırdın üstüne.
He, bir kere yardım mı etti?
Ben ne bileyim Miralara gideceğim demedi ki, evde Serhat
Ama
Yolda kız aradı.
kardeşi yardım edecek sandım.
söylemesine gerek yok ki, sen söyleseydin yakın
Zaten onun
Ha.
arkadaşı olarak.
kardeş ablası yok ki.
Konuşun oku.
Ne?
Onun kardeşi de ablası.
Kardeşi var.
Geçen cuma kaçıncı kolyeni kazandın Sündüz?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Maşallah, boynun yine kuyumcu vitrini gibi.
Evet, hepsi.
Hepsini takmış gelmiş.
Senin o kalpten var mıydı ya?
İlk gün her zaman hepsi dolu dolu takıyorum. Haftaya inşallah yedinci. Yedinci. Ee, Müge Hanım lütfen uzun olsun.
Tamam canım.
Bak hepsi üst üstüne. Yedi göremiyorum.
Kötü görüntüyor çıkıyor şimdi.
Ben de Betül gibi söyleyeyim bari. Sen hiç kolye takmıyordun. Bugün takasın geldi. Niye? Bir puanla kaybettik diye mi takasın geldi?
Senin için aşkım. Ara patladı mı Hanzade?
Hiç ben seni, hiç ben seni kolye takarken görmemiştim.
Patladı mı Hanzade?
Bilerek takmış dış ses.
Evet. Takmaz evet diye ben.
Bilerek takmış. Normalde hiç takmıyor.
Sen de kolyeyi bir puanla kaybedenler listesine adını yazdırdın Hanzade. Hadi hayırlısı.
Bir öncekinde iki puanla kaybetmiştim kolyeyi. Şimdi bir puanla kaybettim. İnşallah bu hafta sıfırla e, yola devam etmek istiyorum. Direkt kolyeyi takacağım inşallah bu hafta.
Tabii tabii takarsın.
Ha tamam canım. Ben varken takarsın.
Ben varken takar.
Bugünün konsepti ise beş çayı.
Ya evet.
Alışveriş için süreniz başladı kızlar.
Ay ne güzel. Koş.